Ne Haberler kanalından herkese merhabalar. Ben Ekrem Çelikiz. Değerli izleyiciler, Türkiye'de birçok aile geçim sıkıntısı çekiyor. Özellikle son gelen zamların ardından ciddi manada geçim sıkıntısı Türkiye'nin en önemli sorunlarından birisi oldu. Hayat pahalılığı her geçen gün artmaya devam ediyor. Hayat pahalılığının artması durumunda birçok kişi artık dışarıda yemek yemekten vazgeçti. Çünkü restoranlarda fiyatlar oldukça yüksek. Birçok kişi bu fiyatları karşılayamıyor. Ancak Türkiye'de bir restoran var. Fiyatlar oldukça makul, müşteriler ise oldukça zengin. Ancak fiyatları normal piyasadan kat kat ucuz. Şöyle aktaralım sizlere. Normal piyasada bir Adana kebabı yemeniz için en azından 50-60 TL ödemeniz gerekirken bu da minimum fiyat. Bu restoranda fiyat sadece 18 TL. Yine aynı şekilde birkaç fiyat listesi aktaracağım size bu restorandan. Adana kebap 18 TL bu restoranda. Ayran 2.50 TL, ciğer şiş ızgara 46 TL, 12 tane çay 18 TL, fırın sütlaç sadece 8 TL, kıymalı pide 12 TL, kutu Pepsi 7.50 TL. Üstelik bu restorana gidenler özel müşteriler. Kim bu özel müşteriler? Türkiye Büyük Millet Meclisi milletvekilleri. Ve milletvekillerinin maaşları da sadece maaşları 33.000 TL civarında, ek ödemeler hariç. Millet dışarıda yemek yemekte zorlanırken milletvekilleri bu kadar yüksek maaşa karşılık çok ucuz fiyata Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin restoranında yemek yemeye devam ediyor. Yani bunu da halkın takdirine sunuyoruz. Gerçekten insanlar temel gıda maddelerini bulmakta zorlanırken bu kadar yüksek maaş alan milletvekillerinin bu kadar ucuz yemek yemesi düşündürücü. Değerli izleyiciler, bir sonraki haberde görüşünceye kadar hoşça kalın.